Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Borsa listemizle beraberiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şöyle hemen inceleyelim pazartesi kısmını. Pazartesiye baktığımızda dokuz yüz yetmiş beşe bir e, nüksetme var arkadaşlar. Ondan sonra zaten yatay hareketlerle gitgeller yaşamış. O, o kadar da fazla zaten e, oynamamış arkadaşlar. Yani şu bölgeler arasında sıkışmış durumda. Bu bölgelerimiz neymiş? dokuz yüz yetmiş beş birincisi, dokuz yüz altmış sekiz ikincisi direnç olarak hat, e, direnç hattı olarak karşımıza çıkmakta. Destek olarak dokuz yüz kırk desteği var arkadaşlar bu aşağıda. Daha da aşağıda da dokuz yüz dokuz nokta yedi kısımlarında bir desteğimiz daha var. Momentum indikatörünü <laughs> görüyorsunuz. Yani birbirlerini karşılayan e, bir alıcılı taraftan, yani bir alıcılı bir e, satıcılı taraftan arkadaşlar galiba bunlar dengeli bir şekilde. Yani genel manada şu kırmızıları görebiliyoruz fakat burada da ufak bir açık yeşillik var arkadaşlar. Ama tam bir yön belli değil. Yani buradaki indikatörün görünümü de bu şekilde arkadaşlar. Daha üstte de dokuz yüz seksen dokuz ve dokuz yüz seksen dört dirençleri. Şurada ufak bir bin sekiz direnci de mevcut. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.